Hani sana sen benim olacaksın diyordum ya. Vallahi o gün bugün galiba.
Haşmet Baba her şeyi çözer. Laps.
Benim ablamın yanında niye değildin sen? Niye korumadın ablamı?
Hastayı kaybediyoruz. Adrenalini hazırlayın çabuk.
Hiçbir zaman mutlu olamayacağım.
Vahap Bey, olanları duymuşsunuzdur.
Maalesef kızım.
Meryem Devran için kendi canına kıydı.
Ne? Kevi ana durmaz.
Kevi ana da kim? Alo.
O Devran'dan boşanmazsan eğer Devran'ı öldüreceğim. Devran da anası da beni iyi bilirler. Öyle bir hata yapmaya yürekleri yetmez onların. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Kevi ana bu olanların hesabını bize sormadan durmayacak.
Selam Sahipsizler ailesi. Ne var ne yok, burası sizin kanalınız, Dizi Film. Lütfen ailem abone olun ve paylaşın. Yani Sahipsizler de Yavuz'un eylemlerinin hedefi olmaya devam ediyor, onu desteklerken çalkantılı bir dönem geçiriyor. Sezon, Alas için bir dayanıklılık testiyle doruğa ulaşacak. Sorulacak soru, sorumlu bir baba olup olamayacağı. Tüm bu kaosun ortasında Yavuz sonunda gerçekten hak ettiği şeyi alacak. Teşekkürler ailem, hoşça kalın.